Evet, ya'ti alen nas zamanun el Kur'anu fi vadin ve hum fi vadin gayru. Kur'an bir vadide bir tarafta olacak, insanlar bir tarafta olacak. Mukabele okuduk. Kaçımız icabet etmeye başladı şu Ramazan geçti. İşimiz olmasa da, tatillerde de, hafta sonlarında kaç tane dinleyebildik? Şu namazdan önce okuduğumuz Kur'an ayetlerine gönülden ne kadar icabet etmeye gayret ettik? Biz bunları yapmasak, biz hayattayken Kur'an'la yüzleşmezsek, mahşer günü bizim evet hakkımızda Allah'ın Resulü şekvacı olacak ve davacı olacak. Ne olur böyle içimize dönelim. Kur'an'ın doğum gecesinde başka bir şey anlatmaya gerek yok. Masal hikaye anlatacak derdimiz yok. Hepimiz kendi kendimizi, nefsimizi hesaba çekelim inşallah. Hazreti Ömer'den nakledilen bir cümleyi de söyleyelim inşallah. Kur'an'ı sadece okumak yetmez. Okuduğumuzu hayatımıza aktarmak da gerekiyor. Hayatı aktarmak için de bu kitabın anlaşılması gerekiyor. Anlaşılmayan bir kitabın yaşanması mümkün değil. O sebeple diyoruz ki tefsir okuyalım, meal okuyalım, onları bir başlangıç olsun. Adam diyor ki meal okuma dinden çıkarsın. Ne okuyacak peki bu? Hikaye mi okuyacak? Yani nasıl öğrenecek Allah'ın kitabını? Kimden öğrenecek? İtimat ettiği zatlardan birkaç yerden bir yerden de olmasın. Okusun, araştırsın ve düşünsün. Okuduğumuz sadece bizi aldatmasın. Hazreti Ömer'in sözü diyor ki La yağrurkum men qara'al Kur'an. Evet, bir kimsenin Kur'an okuması sizi aldatmasın. Şuna bakın diyor. Çünkü o bir kelamdır. Biz onu söyleriz, onunla konuşuruz. Velakin unzuru men ya'mele bih. Fakat onunla ne amel ettiğine, ne davrandığına bakın. Benim için de geçerli, sizin için de geçerli. Kur'an'ı okuduk sadece o bizi aldatmasın. Hem okuyanı aldatmasın, hem göreni aldatmasın. Kur'an'ın ilkelerine sadık kalabildik mi? Derdimiz bu olsun. Vallahi bu kitaptan başkasına sorumlu tutulmayacağız. Eğer bu Kur'an bize 83 sene manevi bir hayatı bu dünyada dahi kazandırmasını istiyorsak hayatımıza inmesi, hayatımıza gelmesi gerekiyor. Kur'an'ı dinliyoruz, okuyoruz. Bu aynen şuna benzer. Şu örneği hep vermek, tekrar etmek lazım. Yerleşinceye kadar. Kur'an'ı dinlemekte evet bir mükafat kazanırsın, bir sevap kazanırsın. Fakat hani dedi Abdullah İbn Mesud, bunun için inmedi. Evet, okuyan da kazanır, dinleyen de kazanır. Ama bunun için inmedi, yaşanmak için indi. Allah kitabında demedi mi Yasin suresi 70. ayette? لِيُنْذِرَ مَنْ كَانَ حَيًّا وَيَحِقَّ الْقَوْلَ عَلَى الْكَافِرِينَ. Diri olanları, hayatta olanları uyarmak ve kafirlerin üzerine de azap sözü hak olsun. Çünkü onlar uyarıldılar fakat kabul etmediler. Uyarılmadan Allah hiç kimseyi cezalandırmaz. Allah yolu göstermeden niye yola girmedin demez. Onun için bu Kur'an gönderildi.
Fakat bizler ne yaptık? Sadece kimimiz, zaten okuyanımız da yok da, okuyanlar da sadece okumakla yetindik, daima tekrar ettik. Bu aynen şuna benzer, evet. Tıpkı suyun sesi gibi. Suyun sesi insanı dinlendirir, tabiat insanı dinlendirir. Fakat uzakta gördüğünüz şelalenin suyun içerisine girmedikçe susuzluğumuz gitmez, onu içmedikçe susuzluğumuz bitmez, onunla yıkanmadıkça kirimiz gitmez. Allah'ın kitabı olan vahyin de ayetlerin de bir nevi içerisine girmek lazım. Kana kana içmek lazım. Onlarla yıkanmak lazım adeta ki kirlerimizden, günahımızdan kurtulalım. Hayatımızda istikamet olsun. E hocam bak, dünyada çok okunuyor Kur'an. Niye o zaman Müslümanlar bu halde? İşte bu yüzden. Okuyor ama anlamıyor adam. Anlamak için gayreti yok. Anlasa bile yaşamak gibi bir derdi yok. Müslümanlar birbirinin boğazına biner vaziyette olmuş. Birbirinin hakkını gasp eder olmuş. Arkasından vurur olmuş. Arkasından vuramayan arkasından konuşur olmuş. Niye? Çünkü bu ayetler hayatımıza demek ki inmedi.